BusinessHT Dijital yayınlarına hoş geldiniz. Ben Ece Maat, yanımda Bloomberg H T araştırma analisti Sevcan Dedeoğlu Ersözü var. Sevcan, günaydın.
Günaydın.
Ee, şimdi önce bir içeriden başlayalım konuşmaya. Dün Borsa İstanbul tarafında kayıplar vardı.
Hı hı.
Bugün sabah baktığımızda biraz yatay pozitif diyeceğimiz bir seviyeden açıldı.
Hı hı.
Öncelikle burada ne fiyatlanıyor onun bir üzerinden geçelim. Bir de e, takip edilen e, bilançolar vardı.
Hı hı.
Hangi bilançolar öne çıktı? Senden detaylarını alalım.
Borsa İstanbul aslında son üç gün içerisinde bu haftalık bazda baktığımızda üç virgül üçlük bir negatif performans sergiledi. Dolayısıyla hafta sonuna doğru işte seçime geri saydığımız bugünlerde bu negatif fiyatlama devam edecek mi? Ana bir korku olarak karşımıza çıkıyor. sekiz bin beş yüz endeks seviyesi iki bin yirmi üç zirvemizde buraya yüzde üç yakınlaştık demiştik. Yani biz aslında tepe zirveden yüzde yedi düştük ve dokuz bin dört yüze yerine aslında ulaştığımız bir önceki zirve yerine aşağıdaki tepe zirve olan aslında sekiz bin beş yüz endeks seviyesine daha yakınsadık. E sekiz bin sekiz yüzle ulaştığımız için de bunun bir kademe aşağısı olarak da toparlanma bant bölgesi beş, sekiz bin beş yüz ve sekiz bin yedi yüz bant aralığı olarak teknik olarak karşımıza çıkıyor. Bugün açıklanan bilançolar ve şirket haberleri var.
Hı hı.
Bugünkü e, haber akışı ve bilançolar Borsa İstanbul'da aslında yakıt olacak mı? Yukarıya yönlü gitmesi için bir miktar aslında alıcıları teşvik edecek mi? Bunu takip edeceğiz. Bilançolar üzerinden değerlendirebiliriz. Grafiğin önünde konuşabiliriz.
Evet, grafiğe giderken hangi şirket haberleri öne çıkıyor, hangi bilançolar açıklanacak onları da detaylarını aktarırsın.
Dün ana endekslerde aslında şunu görmüştük. BİST otuz endeksi, bankacılık endeksi, holding endeksi hepsi yüzde iki buçuğa yakınsayan negatif bir performans sergilemişti. Burada aslında biz iletişimin yüzde dörtlük bir negatif kayıp sergilediğini kaydetmiştik. Bugün açılışta görece yatay negatif diyebileceğimiz bir eğilim var. Şirket haberlerinden başlayalım. Sonrasında Aselsan'ın bilanço detaylarıyla beraber de aslında devam ederiz. Bugün Şekerbank'ın yüzde otuz dört oranında bir sermaye arttırma haberi var. Ee, ve Anadolu Grubu Holding'in yirmi dokuz Mayıs'ta hisse başına net iki virgül elli sekiz T L temettü dağıtma haberi var. Temettü verimi de bir virgül on üç seviyesinde olmuş durumda. Biz dün İzmir Demir Çelik'in yüzde ona yakınsayan yükselişini kaydetmiştik. Borsa İstanbul negatif olsa bile. Burada da yeni bir haber geldi. Şirket dün aslında pay başına altı virgül sıfır sekiz T L fiyattan bir milyon beş yüz altmış dört bin yüz altmış, yüz otuz yedi lot hisse payını geri aldığını açıkladı. Dolayısıyla buradaki geri alımlarında dün hissenin fiyatının yukarı yönlü hareket ettiğini kaydet, e, görmüştük. Aselsan'da yedi virgül dört milyar liralık bir net kar var bilançosunda. Beklenti yedi virgül yedi milyar e, gibi bir aslında rakam da karşımıza çıkan. Ve brüt karına baktığımızda geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on üç artış olduğunu görüyoruz. E, faiz, amortisman ve vergi öncesi karı yani FAVÖK karı yüzde on dört artış göstererek on altı milyar liraya yükselmiş ve FAVÖK marjı ise yüzde yirmi iki olarak gerçekleşmiş. E, baktığımızda öz, öz kaynakların aktif oranı da yüzde elli dokuz oranında karşımıza çıkıyor. E, Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol'un bir görüşü var. O da şunu ifade etmiş. altı yüz bir milyon dolarlık yeni ihracat sözleşmesi imzalayarak tarihi bir başarıya ulaştık. Türkiye'nin gurur kaynağı olan yurt dışına da ihraç edilen birçok birçok platformu Aselsan teknolojileri donattık ifadesi var. Yeni şirket anlaşmalarını zaten aslında Aselsan'ı takip etmiştik ve aslında olumlu diyebileceğimiz piyasanın olumlu fiyatlama içerisinde olabileceği bir bilançoyla da karşımıza çıkıyor. E bunların piyasada bugün alıcının tarafa bir miktar aslında yakıt olmasını sanayi endeksi e, alım yönlü e, eğilim sağlamasını bekleriz. E, bir taraftan da Anadolu Grubu Holding'i takip ettik. Burada temettü haberiyle beraber karşımıza çıktı.
Burada da baktığımızda net karın enflasyon muhasebesi dahil olmak üzere yüzde yirmi altı artışta on dokuz virgül altı milyar T L'ye ulaştığını, net satışların Migros'ta yüzde yirmi dokuz, otomotiv segmentinde yüzde kırk bir, e, aslında güçlü net artış kaydettiğini görüyoruz. Yıllık bazda baktığımızda buradaki satışlar yüzde on yedi virgül beş olarak artış göstermiş. Ve baktığımızda aslında FAVÖK oranına baktığımızda E, otomotiv segmentinin güçlü performansı sayesinde yüzde on virgül yedilik bir yükseliş olduğunu da görüyoruz. Enflasyon muhasebesini hariç tuttuğumuzda ise dördüncü çeyrek gelirleri temel olarak aslında Coca-Cola içecekteki dördüncü çeyrek beklentileri gibi aslında net satış performansı nedeniyle yüzde yetmiş bir artarak tahminin yüzde yedi altında gerçekleşmiş diye Yapı Kredi'nin aslında analiz notu var. Dolayısıyla e, rakamlar ilk beklentilerin, ilk tahminlerin biraz altında kalsa da iştirakler sonucunda farklı segmentler sonucunda açıkla, e, açıklandığı için bir miktar daha aslında olumlu ve beklentiye paralel bir bilanço olduğunu söyleyebiliriz Anadolu Grubu Holding cephesinde. E, iki bilanço bugün yakıt olur mu? Buradaki endeksler yeniden toparlanır mı ifadesi var. E, dün bir taraftan aslında neyi takip ettik? E, Türk lirasının kısa vade, vadede oynaklığının arttığını gördük. Bir haftalık implied volatility e, yüzde on üç buçuk seviyesine ulaştı ki bu Eylül ayından bu yana son altı ayın en büyük zirvesi. Seçim öncesi dönemde bunun artıyor olması borsayla beraber bir ters korelasyon oluşturuyor. Biz hala dolar T L kurunun otuz iki bandında aslında yatay bantta kaldığını görüyorsak da buradaki volatilitenin beklentilerin artıyor olması, volatilite beklentisinin artıyor olması Borsa İstanbul fiyatlamalarını negatif etkiliyor diyebiliriz.
Hı. Şimdi küresel tarafa gelecek olursak A B D tarafında zaten e, negatif bir e, seyir olduğunu görüyoruz ki burada Nasdaq e, öne çıkıyor.
Hı hı.
Avrupa e, pozitifte. Şimdi burada biz seninle biraz daha Çin'in e, A B D'ye etkisini konuşacağız. Malum uzun zamandır da zaten Çin-A B D arasındaki hani ticaret savaşlarını e, konuşuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla en son olarak haber akışına baktığımızda işte Çin'in bazı çipleri, işte Intel, A M D B çiplerinin işte devlet dairelerinde kullanılmasını yasaklayacağına dair bir haber akışı vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla tüm bunlar A B D'ye nasıl yansıyor hisse senedi tarafına?
Hı hı. Aslında baktığımızda beş bin iki yüz endeks seviyesi var S and P beş yüzde. Eğer biz Perşembe günü e, kapanacak A B D borsaları, Cuma günü Paskalya tatili nedeniyle S and P beş yüz endeksinin beş bin iki yüz elli endeks seviyesi üzerinde kaldığını görürsek çift tane bir performans kaydetmiş olacak birinci çeyrekte yüzde onun üzerine aşmış olacak ve bu tarihinde ilk kez iki defa üst üste e, çeyreksel bazda çift tane getiri sağladığı bir eğilim olacak. E, beklentiler var aslında, bir istatistiki veri de var. O da şunu ifade ediyor. Biz Kasım'dan Mart'a kadar aylık olarak S and P beş yüz endeksinin artış kaydettiğini gördük. Genellikle böyle eğilimlerden sonra kısa vadeli bir yıllık bir aslında boğa koşusu, boğa rallisi dediğimiz fiyatlama döngüsü içerisine giriyor beklentiler var. Bunlar olumlu taraftan gelen açıklamalar. Bir taraftan şirket haberlerinin biz zaman zaman negatif ayrışmaya sebep olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Biz neyi takip ettik aslında geçtiğimiz haftalardaki haber akışında Tesla'nın Çin'deki e, satış marjının istediği gibi gitmemesi nedeniyle oradaki fabrikayı durdurma kararı aldığını takip etmiştik.
Düştüğünü.
E, dün aslında Apple'ın Çin bölgesinde yaptığı e, satışların rakamı geldi. Bu da Şubat iki bin yirmi üçe göre yüzde otuz üçlük bir azalma olduğunu gördük. Bu da aslında negatif etkiledi. Dün güne başlarken eksi tarafta başlamıştı Apple hissesi. Tesla tarafı ise önümüzdeki hafta aslında araç satışları verilerini açıklayacağı için pozitif başlamıştı güne. yüzde beşe yakınsayan bir yükseliş eğilimi vardı. Baktığımızda A B D şirketlerini zora sokan bir Çin piyasası var. E zaten buna Intel eklendi, A M D eklendi.
Hı hı.
Burada da aktardığım gibi kamu kurumlarında buradaki çiplerin kullanılmayacağı haberi geldi. Hem Intel'in hem de A M D'nin satış gelirlerinin yaklaşık olarak yüzde yirmi beşi ve yüzde kırka yakını aslında Çin bölgesinde gerçekleştiği için burada daha kırılganlık olduğunu görüyoruz. Ve negatif ayrışan bir eğilim var. E baktığımızda Tesla'ya yüzde kırk altılık bir negatif performans var. Bu normalize edilmiş grafik üzerinde. Apple'a baktığımızda negatif tarafa geçtiğini, yatay negatif kaldığını görüyoruz. Intel tarafında yüzde on üçlük bir negatif performans var. A M D'de ise hala aslında yüzde elli altılık bir performans var.
Hı hı.
Ama bunun da akıbeti önümüzdeki günlerde sor-, sorgulanıyor olacak. E biz aslında e, e, A B D menşeli C E O'ların ve üst yöneticilerinin şu anda e, Pekin Kalkınma e, Çin'de bir toplantıda olduğunu görüyoruz. Ve bugün aslında oradaki C E O'ların Çin Başkanı Xi Jinping ile de görüşme e, ihtimalleri var. E, buradan da yeni gelen haber akışları olacak. A S M L şirketi bu sefer Hollandalı bir şirket.
Hı hı.
Hollanda ve Çin arasında görüşmeler var. Dolayısıyla aslında Çin ülkesiyle beraber ana katısıyla olan bu uluslararası ilişkiler görüşmeleri şirketlerin satış gelirlerini nasıl etkiler? Burada aslında e, Çin'in de doğru aslında yatırımcıları cezbetmeye çalıştığı bir dönemden geçiyoruz. Çünkü otuz yılın en düşük seviyesine geri çekilmişti. Hani buradan bir e, yeniden toparlanma eğilimi ve çabasının olduğunu görüyoruz.
Toparlan.
Dolayısıyla bunlar önemli olacak. Bugünkü e, gündemde A S M L önderliğinde, Avrupa Borsa önderliğinde takip ettiğimiz haber akışı. E, Çin satışları ve Çin'den gelecek olan verileri de hala duyarlı bir piyasadayız. Ama Çin'in kendi içinde ne var? Sanayi verilerinde bir karlılık artışı var. Hem kar marjının arttığını hem de e, sanayi e, verilerinin arttığını görüyoruz. Bu da aslında olumlu yansıyor. Sanayi karları Ocak-Şubat döneminde yüzde on virgül ikilik bir büyüme kaydetmiş. Bu da acaba toparlanıyor mu beklentisi var. Bir taraftan Çin'de banka bilançolarını takip etmeye devam ediyoruz. Japon yeni dolar paritesi yüz elli iki dediğimiz o kritik seviyeye geri çekildi Asya kıtasına bakacak olursak eğer. Burada da dolar Japon yeni kurunun zayıflamasıyla beraber Nikkei endeksinin kırk bir bin rekor seviyeye doğru yükseldiğini kaydettik iki kıta çerçevesinde.
Çok teşekkürler Sevcan, yorumların paylaştığın detaylar için. Bakalım bugünkü görüşmelerden ne gibi mesajlar çıkacak? Bunu da takip ediyor olacağız diyelim ve bir daha görüş, tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.